Maide annenin bu haklı mücadelesinin başından beri yanında olmuştur, olmaya da devam edecektir. Evladını P K K'nın elinden kurtarmaya çalışan Maide anne ne Avrupa basınında yer alıyor, aranıyor ne de kitle örgütlerinin desteğiyle.
Nasılsınız abla? Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok sağ olun.
Biz sonuna kadar senin yanındayız Maide anne. Allah senden de razı olsun. Biz anneler babalar olarak sonuna kadar senin yanındayız.
Allah e, kimseyi evladıyla e, sınamasın. Allah hiçbir anneyi babayı evladıyla, e, evlat acısı vermesin inşallah.
Amin. Hep orada tek bir yetkili sana destek vermiyor. Senin kızını P K K'de istemiyor. Yani buna hangi vicdan dayanır? Bunlarda inan ki hiç vicdan yoktur. Bunlarda vicdan olsaydı senin yanında olurlardı.
Çünkü bunlar da destek, destek veriyor yani. Masa altından destek veriyorlar. E, açık açık destek vermeseler de, vermeseler de destek veriyorlar yani. Biraz biraz Aynen öyle. Şimdi e, e, bunların yani bu e, şeyin e, partinin komple kapatılması lazım. Çünkü partinin Kürt gençlerini dağa gönderip e, dağa gönderip onların ölmesine neden oluyorsa, Kürtlere en büyük zararı veriyorsa, o zaman ne diye böyle bir partinin yaşaması yaşaması caiz değildir. Destek vermeniz beni çok duygulandırdı, çok onurlandırdı. Çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Allah tez vakitte çocuklarımızı sağ salim bize kavuştursun.
Amin.
Gününe girdi ve toplamda iki yüz on yedi aile evlatlarına gelecek müjdeli haberin bekleyişi içerisinde. Tabii aslında bu anne ve babaların başlatmış olduğu bu kararlı duruşun sesi ta Avrupa'ya kadar uzandı. Sınırların ötesine. Tamam sen şey yap. H D P Diyarbakır İl Başkanlığı önünde anne ve
Bugün Diyarbakır H D P İl Başkanlığı önündeki nöbetimizin beş yüz altmış ikinci günü evlatları kendilerinden kandırılıp koparılan biz aileler başta Diyarbakır olmak üzere Hakkari, Şırnak ve İzmir'de de nöbet tutmakta. Bu hain örgüt sadece Türkiye'den değil, başka ülkelerde de evlatları kandırılarak ailelerden koparılmaktadır. Bugün Almanya'da kızı Nilüfer için Maide annemiz nöbet tutuyor. Almanya'dan bizlere destek oluyor. Biz anneler ilk günden beri kendisinden güç alıyoruz. H D P ve P K K biz güçlendikçe güç kaybediyorlar. Bizler güçlendikçe bölücüler kendi aralarında bölünüyorlar giderek. Güçlenen bu e, nöbette bugün Almanya'da nöbet tutan Maide annemizle görüşeceğiz. Biz Maide annemizin yanındayız. Maide annemiz de bizlere destek veriyor. Biz ayrı ayrı tarafta evlatlarımız için bu mücadeleye farklı yerlerde devam ediyoruz. Nöbetimizin başladığı günden beri Türkiye'nin dört bir yanında büyük destek veren Arkamızda duran gazetecilere, siyasetçilere, ünlülere, derneklere ve hatta yurt dışından gelen binlerce insana buradan teşekkür ediyoruz. Yanımızda olduklarını gösterdiler. Ama bizi görmezden gelenler, sesimizi duymayanlar var. Buradan İyi Parti, Deva Partisi ve C H P'ye seslenmek istiyoruz. Binlerce insan H D P P K K karşısındaki Diyarbakır annelerine bu mücadelede hain işbirliği tarafını değil, bizlerin tarafını seçtiklerini, karşımızda değil, yanımızda olduklarını gösterdiler. Ey İyi Parti, ey Deva Partisi, ey C H P, beş yüz altmış iki gündür bu mücadeleyi görmezden geliyorsunuz. Ama konu H D P olunca Selahattin Demirtaş'ın özgürlüğüne kavuşmalıdır açıklamalarını yapıyorsunuz. Peki neden bizim çocuklarımızın özgürlüğünü de yanımızda olmuyor? Açıklama yapmıyorsunuz. Net bir şekilde tarafınızı belli edin. Biz sizin niyetinizi biliyoruz ama gene de soruyoruz. Yanımızda mısınız, karşımızda mısınız? Biz burada sonuna kadar mücadelemizi devam edeceğiz. beş yüz altmış iki yılda geçse biz kesinlikle burada ayrılmayacağız. Gördüğünüz gibi H D P şu an kapalıdır. H D P anne ve babaların gözyaşlarına dayanamayıp kaçtılar gittiler. Yani suçlu insan kaçar. Artık herkes H D P'nin iç yüzünü görsün. İnanın burası siyasi parti değil. Burası Kandil'in merkezidir. Artık herkes H D P'nin iç yüzünü görsün. Biz sonuna kadar bunlarla mücadele vereceğiz ve çocukları kaçırılan ailelere bir kez daha sesleniyoruz. H D P ve P K K'dan korkmayın. Gelin artık biz de bir de birlik beraberlik içinde çocuklarımızı isteyelim bunlardan. H D P'nin ve P K K'nın iç yüzünü herkes görsün. Biz sonuna kadar burada mücadele vereceğiz. Devletimiz büyük bir devlettir. Çocuklarımız için büyük bir mücadele veriyorlar ve biz sonuna kadar da biz de buradayız.
De onlar bir görüşme gerçekleştirdi ve o görüşmeyi de yapan e, Süleyman Aydın, şu an kendisi burada yayın konuğumuz. E, nasıl bir
Süleyman abi gel, sen bir şey söyleyeceğim.
Bir sonra gel ha. Bir şey söylesin, gel buraya. Sen başla.